Merhabalar arkadaşlar, A bir Almanca Kelime Listesi serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden kırk birinci kelimemizden devam ediyoruz. Der Anruf telefon araması, çağrı anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Sie bekommt viele Anrufe auf ihrem Handy. Cep telefonuna çok fazla çağrı geliyor. Yani telefon araması geliyor. Cep telefonuna çok sayıda çağrı alıyor şeklinde de çevrilebilir. Bekommen almak, das Handy cep telefonu. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar öznemizin Sie olduğunu görüyoruz. Yani Almanca'da birçok Sie var arkadaşlar. Onlar anlamına gelen, siz anlamına gelen. Burada dikkat etmem gereken bekommen fiilinin çekimi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bekommt şeklinde çekimlendiği için buradaki Sie'nin arkadaşlar bir kadın olduğunu anlayabiliyorum. Yani tekil diyebiliriz. Sie bekommt viele Anrufe. Gördüğünüz gibi Anruf arkadaşlar Anrufe şeklinde yazılmış. Yani kelimemiz burada arkadaşlar çoğula geçmiş. Çoğula geçişlerde kelimelerin yazılışı değişebilir ve çoğulda arkadaşlar kelimelerin artikelleri die çoğul artikeli oluyor. Burada fiile de bundan dolayı arkadaşlar e takısı geliyor. Auf ihrem Handy'de arkadaşlar aslında onun cep telefonunda şeklinde çevrilebilir. Burada arkadaşlar bir datif durumu oluşmuş. Handy'nin artikeline bakıyoruz. Das arkadaşlar. Das artikeli de datif durumda dem'e dönüşüyor. Bundan dolayı ihrem'de gördüğünüz m takısının nedeni arkadaşlar das artikelinin datif durumda dem olması. Ihrem yazmamızın nedeni de arkadaşlar öznemiz Sie olduğu için onun telefonunu kastettiğimiz için bundan dolayı yazdık. Ama öznemiz arkadaşlar er yani bir erkek olsaydı auf seinem Handy şeklinde burada yazılacaktı. kırk ikinci kelimemiz der Anrufbeantworter, telesekreter anlamına geliyor. Wir sind im Moment nicht da. Sprechen Sie bitte auf den Anrufbeantworter. Şu anda orada değiliz. Yani şu anda müsait değiliz. Lütfen telesekretere mesaj bırakınız ya da lütfen telesekretere konuşunuz. Sein olmak, sprechen konuşmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar ilk cümlemizde öznemizin wir yani biz olduğunu görüyoruz. Burada sein olmak fiili arkadaşlar sind şeklinde çekimleniyor. İlk cümlemizde olumsuzluğu veren de arkadaşlar gördüğünüz gibi nicht. Gördüğünüz gibi wir sind im Moment nicht. İkinci cümlemize baktığımız zaman sprechen fiilinin arkadaşlar cümlemizin başında kullanıldığını görüyoruz. Normalde Almanca'da fiili arkadaşlar cümlenin başına attığımızda soru cümlesi oluyor. Ama burada arkadaşlar bir emir durumu var. Yani imperatif durumu oluşmuş sizli kişiye karşı. İmperatif durumlarında fiil cümlenin başında yer alabilir arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken sizli kişiye karşı emir verdiğimiz zaman yani imperatif cümlesi imperatif yaptığımız zaman fiili aynı şekilde yazıyoruz. Sprechen gördüğünüz gibi aynı şekilde yazılmış. Sie yazdığım zaman da arkadaşlar S'in büyük yazılması lazım. Auf den Anrufbeantworter'da de bir akkusatif durumun oluştuğunu görüyoruz. Anrufbeantworter'ın artikeli arkadaşlar der. Der da akkusatif durumda den'e dönüştüğü için bundan dolayı auf den şeklinde yazıldı.
kırk üçüncü kelimemiz die Ansage, anons, ilan, bildiri anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Hören Sie die Ansagen. Anonsları yani duyuruları dinleyin. Hören dinlemek, duymak anlamlarına geliyor arkadaşlar. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar Hören arkadaşlar cümlenin başında yer almış diğer örnekte olduğu gibi. Yani burada da bir aynı şekilde emir durumu var. Soru cümlesi oluşmamış, dikkat edelim. Ve Sie'deki arkadaşlar S büyük yazılmış. Die Ansagen gördüğünüz gibi arkadaşlar Die Ansage burada Die Ansagen olmuş. Yani kelimenin yazılışı değişmiş. Çoğula geçiş var. Çoğula geçişlerde de artikelimiz çoğul die artikeli oluyor. Buna dikkat edelim. kırk dördüncü kelimemiz der Anschluss, bağlantı, aktarma yani tren aktarması diyelim mesela örnek olarak. In Mannheim haben Sie Anschluss nach Saarbrücken. Mannheim'da Saarbrücken'e bir aktarmanız var. Bu tren de olabilir. Haben sahip olmak. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar haben Sie'de S'in büyük yazıldığını görüyoruz. Sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şehirde de nach prepozisyonu burada nach kullanıldığını görüyoruz. Buna da dikkat edelim. kırk beşinci kelimemiz der Telefonanschluss, telefon bağlantısı. Ist das die Anmeldung für einen Telefonanschluss? Bu bir telefon bağlantısı için kayıt mı? Sein olmak, die Anmeldung kayıt, kaydolma anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar bu sefer fiilin cümlenin başına alınarak soru oluşturulduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sein olmak burada das'a göre çekimi ist oluyor. Ama cümlenin başına aldığımızda da arkadaşlar soru cümlesi oluşturmuş oluyoruz. Die Anmeldung'da da arkadaşlar artikelin die olduğunu görüyoruz. Bunun nedeni Anmeldung arkadaşlar ung takısı ile bitmesi. Gördüğünüz gibi die artikelinin geldiğini görüyoruz. Ung takılarında die artikeli kullanıyoruz. Für einen Telefonanschluss'ta da arkadaşlar für prepozisyonunda her zaman akuzatif kullanıyoruz. Bundan dolayı otomatik olarak kelimeme bakıyorum ve akuzatif durumu incelemem gerekiyor. Telefonanschluss'un artikeli gördüğünüz gibi arkadaşlar der. Der olduğu için de arkadaşlar der akuzatif durumda den olduğu için burada einen'deki n takısının nedeni der artikelinin akuzatif durumunda den'e dönüşmesi. kırk altıncı kelimemiz an sein, açık olmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Heute Nacht war das Licht an. Bu gece ışık açıktı anlamına geliyor. Heute bugün, das Licht ışık anlamına geliyor. Burada arkadaşlar sein fiili kullanıldığını görüyoruz. Ama sein fiili burada arkadaşlar geçmiş zamanda kullanılmış. Gördüğünüz gibi war şeklinde fiilimiz yer alıyor arkadaşlar. Burada öznemiz das Licht. Sein olmak fiili de geçmiş zamanda das Licht'e göre arkadaşlar war şeklinde çekimleniyor.
kırk yedinci kelimemiz antworten, yanıt vermek, cevap vermek anlamlarına geliyor. Er antwortet nicht, o cevap vermiyor. Buradaki o arkadaşlar erkek, er'dan dolayı. Sie olsaydı arkadaşlar burada kadın olacaktı. Nicht de arkadaşlar burada olumsuzluk katmış. kırk sekizinci kelimemiz die Antwort, yanıt, cevap anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Er gibt leider keine Antwort. Ne yazık ki cevap vermiyor veya bir cevap vermiyor şeklinde çevirebiliriz. Geben arkadaşlar vermek anlamına geliyor. Burada da olumsuzluk gördüğünüz gibi keine ile yapılmış arkadaşlar. Yani bir cevap alamama durumu burada leider keine şeklinde kullanılarak yapılmış ve keine'de e takısının olmasının nedeni arkadaşlar Antwort'un artikelinin die olması. kırk dokuzuncu kelimemiz die Anzeige, ilan, ihbar, suç duyurusu anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe Ihre Anzeige in der Zeitung gelesen. Gazetede ilanınızı okudum veya gazetedeki ilanınızı okudum şeklinde çevrilebilir. Lesen okumak, die Zeitung gazete. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman lesen okumak fiilinin geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Geçmiş zamanda kullanıldığında arkadaşlar haben yardımcı fiilini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öznemiz ich yani ben demek ve yardımcı fiil olan haben'ın çekimi burada habe oluyor arkadaşlar. Ihre Anzeige'de de arkadaşlar dikkat edelim. İlanınızı okudum. Burada okumak fiilinde arkadaşlar akkusatif kullandığımız için Anzeige'de akkusatif kullanacağız. Anzeige'nin artikeli arkadaşlar die olduğu için die artikeli akkusatifte değişmiyor. Bundan dolayı Ihre'de e takısı geliyor. Burada i'nin büyük yazılması da arkadaşlar ilanınızı yani sizli bir konuşma katıyor. Buna dikkat edelim. In der Zeitung'da birebir çevirirsek gazetede bulunma durumu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zeitung ung takısıyla bitmiş. Artikeli die. Bulunma durumlarında arkadaşlar dativ kullanıyoruz. Wo sorusu. Die artikeli de dativ durumunda D oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı in der Zeitung şeklinde yazıyoruz. ellinci kelimemiz videomuzun son kelimesi. Sich anziehen, giymek anlamına geliyor. Dikkat edelim. Refleksif bir fiil. Ich muss mich noch anziehen. Hala giymem gerekiyor. Müssen, mek, mak zorunda olmak arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada öznemiz arkadaşlar ich yani ben demek. Öznemiz ich olduğu için arkadaşlar ve sich anziehen refleksif bir fiil olduğu için arkadaşlar burada mich kullanıyoruz. Müssen modal verbinin kullanılması da arkadaşlar öznemize göre çekimi muss. Burada ikinci fiilimizi cümlenin sonuna atıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anziehen cümlemizin sonunda yer almış. Çünkü arkadaşlar bir modal verb kullanılmış öncesinde. Bu kuralda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımıza devam edeceğiz. Desteklerinizi, takiplerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.